I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean, being wild and free. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster. I'm the pearl. No ordinary girl.
Cleo, okula geç kaldın. Kalk artık.
Ben çilek düşünüyordum.
Kelebek şeklinde mi?
Ama hoş bir fikir. Onları arayıp gel git ne zaman öğreneceğim. Güneş ikinci kez mi doğuyor yoksa... Ah, hayır, bu benim canım kızımmış.
Neler oluyor?
Ne, bir baba kızına hayran olamaz mı?
Yarın için bir planın yok değil mi baba?
Plan mı? Ben mi? Elbette yok.
Olmasa iyi olur.
Plan mı? <laughs> Ne planlıyor olabilirim ki?
Al bakalım dostum.
Bu da ne?
İstediğin işte sonar bilmem nesi.
Yan taramalı sonar bulabilirim demiştin. Bu bir balık dedektörü.
Aradaki fark ne?
Aradaki fark geceyle gündüz gibi Nate. Başarıyla başarısızlık kadar.
Hey dikkat et. Onu babamdan ödünç aldım. Ona bir şey olursa daha açık olman gerekirdi.
İstediğim bu değil. Öyleydim. Bence bu iş için uygun değilsin Nate.
Öyle mi? Kim diyor, sen mi? Hem sen ne yapıyorsun?
Ava çıkıyorum. Ve eğer aradığım şeyi bulursam tarih kitapları yeniden yazılacak.
Sence aklını kaybediyor olabilir misin?
Merhaba Louis.
Merhaba Emma. Wilfred işte aradığım adam.
<laughs> Beni bulacağın yeri buldun.
Evet, sana iki teklifim olacak.
Biriyle başla bakalım.
Tamam. Wilfred, iş yerinin açılışından beri dalgalar üzerinde ne kadar zaman geçirdin bakalım?
Hiç elbette. Ama ne yapabilirsin? İş iştir.
Bu değişmek üzere. Çünkü beni işe alırsan kalan zamanını sahilde geçirebilirsin.
Louis, bu kötü bir fikir değil.
Evet. Kabul et.
Bir dakika. Buna iş görüşmesi mi diyorsun?
Evet. Evet, ben de işe yaradı. Wilfred.
İhtiyacım olan bütün bilgiyi aldım.
Hayır, bunu düzgün yapman gerek. Ona sorular sormalısın.
Ne gibi?
Louis, neden Kusnet Kafe'de çalışmak istiyorsun?
Kitlelere güler yüzle hizmet ve taze meyve suyu vermeyi çok istiyorum. Ve hızlı bir şekilde paraya ihtiyacım var. Wilfred, 30 dolar gibi az bir paraya çalışmaya hazırım ben.
Günde mi?
Saatte.
<laughs> Bu hiç gerçekçi değil Louis.
Öyle mi? Teklifimin ikinci kısmı biraz para bulana dek beklemek zorunda kalacak. Sana geri döneceğim. Oh, affedersin.
Louis, dostum, işte aradığım adam. Bak, bir sorunum var.
Dur tahmin edeyim. Kendini beğenmiş, bencil ve aşırı zengin birisin. Sen bana dostum mu dedin?
Louis, bak, geçmişte anlaşamamış olabiliriz. Bazı konularda.
Hayır, anlaşamadık. Ben bardağı yarı dolu görme eğilimindeyim. Sense bardağı insanlara vurabileceğin bir şey olarak görüyorsun.
Komik olmaya çalışıyorsun değil mi?
Bilirim, zaman kaybı.
Louis bak, bir iş ister misin?
Bir iş mi?
Benim inek birine ihtiyacım var. Aradığım şeyi bulmama yardım edecek.
Şey mi? Biraz daha açık konuşabilir misin?
Bir deniz canavarı. Louis, orada bir şey var. Okyanusta. Ve bana bunları nasıl kullanacağını bilen biri gerekiyor.
Yan taramalı sonarı, 3D radar modelleme yazılımı, termal kamera... Sen ciddisin.
Evet, işi istiyor musun?
İş dediğine göre içinde para var mı?
Fiyatı sen söyle.
Sence bu nedir?
İyi bir şey değil.
Hey, işte orada. 15 yaşındaki son günün. Hadi kutlayalım.
Buna hiç gerek yok.
Bugün doğum günün mü? Neden bir şey demedin?
Wilfred, buğday çimi suyu gönder lütfen.
Hemen geliyor.
En iyi kısmı ne biliyor musun? Bu sene partine gelebiliyorum.
Bir şey olmayacak ki.
Seni durduran neydi?
Birkaç yıldır yüzme kampındaydım. Ama bu sene partiye hazırım.
Harika. Konuyu değiştirebilir miyiz?
Cleo'nun babası harika partiler düzenler. Bir sürü şey getirir. Zıplama kaleleri, palyaçolar, midilliler.
Ne adam?
Keşke babam tüm doğum günlerime gelseydi.
Bakın.
Bu sene bir parti olmayacak. Şimdi şunu kesebilir misiniz?
Sence onun sorunu ne?
Bilmiyorum, doğum günü partisinden bahsettim ve delirdi.
Alo? Aa, merhaba Bay Sertori. Evet. Harika, tamam. Evet, ona söylemiyoruz. Görüşürüz. Bak, bu her şeyi açıklıyor. Arayan Cleo'nun babasıydı. Onun için bir parti düzenliyormuş. Bu yüzden üzgün olmalı. Muhtemelen unutulduğunu düşünüyor.
Tamam, ona söylüyor muyuz?
Asla.
Tatlım, biraz buraya gelir misin lütfen?
Evet.
Aynı paraya ya bir balon klasörü daha tutarız ya da bir şovava. Rönesans şairi gibi giyiniyor ve seni sevmek için doğmuşumun tamamını avlıyor. Ne dersin?
Oo, köpeği al köpek.
Don, bunun iyi bir fikir olduğunu düşünüyor musun?
Bev, Cleo'nun ne istediğini biliyorum. Doğum gününde bir hamdinger istiyoruz. Geçen sene ve ondan önceki sene gibi daima eğlenmiyor muyuz?
Evet ama...
Babamın partileri dünyanın en iyi partileridir.
Gördün mü? Evet, ne düşünüyorsun? Balon klasörü mü yoksa şovava mı?
Tanrım, şaka yapmıyorsun. Bu çok pahalı bir takım.
Sana söyledim, para önemli değil Louis. Bence değil. Bu şeyleri kullanmayı biliyor musun?
Elbette. Sadece bu deniz canavarı nedir bilmek istiyorum.
Bak, birkaç hafta önce neredeyse boğuluyordum. Ve bunu gördüm.
İlginç görünüyor.
Sende kalsın bu fotokopi. Orijinali bir gün çok değerli olacak.
Nedir bu? Bir tür Yunus mu?
Hayır. Bunu hiçbir kitapta bulamayacaksın Louis. Bu şey neyse onu yakalayacağız.
Hey, dur. Biliyor musun? Biraz düşündüm de ben yokum.
Ne?
Ben yokum.
Louis!
Olamaz. Kuyruğum.
Gördün mü? Bu yüzden sizinle takılıyorum. Okuldaki diğer kızlar olamaz makyajım derdi.
Bu değerli bir ders oldu. Gelecek sefer Zeyn boğulurken yardım etme.
Zeyn bir deniz canavarının peşine düşmüş ve benden ona yardım etmemi istedi.
Kabul etmeliydin.
Bu ilginç bir mantık ama işe yarayabilir.
Hadi ama biraz daha açık olun.
Zeyn seni bulmaya çalışıyorsa onu nasıl bulmayacağını biliyorsun.
Evet. Louis onu bizim olmadığımız bölgelere yönlendirebilir. Mesela Mako Adası gibi. Bu harika. Dostlarını yakın tut, düşmanlarını da okyanusun ortasında. Peki ne zaman gidiyor?
Yarın.
Cleo'nun doğum gününü kaçıracaksın.
İyi. Cleo doğum günü partilerinden nefret eder. Onlardan çok utanıyor.
Ne? Neden?
En son ne zaman birine gittin?
Birkaç yıl önce.
Ha, ben hepsine gittim. İnan bana haklı sebepleri var. Zane, ben Louis. Dönüyorum. Hadi şu deniz canavarını yakalayalım.
Alo?
Mutlu yıllar Cleo.
Mutlu yıllar Cleo.
16. yaşın kutlu olsun.
Hatırlattığınız için sağ olun.
Ne alırsın?
Hiçbir şey. Ama düşündüğünüz için sağ olun. Şimdi kapatıyorum, tamam mı?
Bu iyi gitti.
Doğum günü kızına yatakta kahvaltı.
Uyuyorum.
Bu en sevdiği şey. Fıstık ezmeli, muzlu ve tabii ballı krep.
Yatakta kalabilir miyim?
İstediğin kadar. Al bakalım.
Teşekkür ederim anne.
Zane?
Fikrini değiştirmene sevindim.
Gizemli işleri severim. 100 papeli getirdin mi peki?
İşte burada. Yeterli mi?
Mükemmel. Dur, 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 dur. Mükemmel.
Burası mı? Ama burası Mako yakınlarında değil. Burası hiçbir yere yakın değil.
Mesele de bu. Bu münzevi yaratık bulunmak istemiyor. Hey. Loch Ness canavarını falan düşün. Kendini gizlerdi değil mi?
Doğru.
Sana söylüyorum. Canavar burada.
Bilmiyorum. Ben Mako'ya gitmek istiyordum.
Hey. Burada inek olan kim acaba?
Sensin.
Elbette benim. Yani iş canavarlara, paranormal ve teknolojik şeylere geldiğinde kime güveneceksin? Gidip demiri bırak.
Bu tam da çocukluğumuzdan hatırladığım gibi.
Heyecan verici değil mi?
İlk midillime Cleo'nun 6. yaş gününde binmiştim.
Bunun 6. yaş günü olmadığına emin miyiz?
Ricky, bunun bir parti olması gerekiyordu. Hadi ama.
Cleo'nun neden bir parti istemediğini anlamaya başlıyorum sanırım.
Evet, eksik olan tek şey Cleo'nun babasının kovboy şapkasıyla aşağı inip kafamıza parti şapkası takması.
Kızlar, gelebilmenize sevindim. Benim küçük kızım buna bayılacak, değil mi?
Balon hayvanların ve midillinin uygun olduğuna emin misiniz acaba?
Balon hayvanların yaşı yoktur. Onlara bayılacak. Aşağı inene kadar bekleyin. Kendinden geçecek. Bang bang. Onu yere bırak dostum. Nerede benim atım? Hey Roberta, gel ve burada dur. Mutlu yıllar sana şarkısını söyleyeceğiz. Bir dakika içinde aşağı inecek, tamam mı? Hadi dizilin bakalım, dizilin.
Mutlu yıllar!
Mutlu yıllar geliyor. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, iyi seneler.
Biliyor muydunuz? Yapmıyorum demiştin. Nasıl yaparsınız?
Aman tanrım, bu da ne?
Cleo!
Cleo! Cleo!
Nereye gitti?
Sanırım dün bizim evde bir şeyini unutmuş. Birazdan dönecektir.
Dönse iyi olur.
Hayat hakkında hiç düşündün mü Louis? Yani sen mi kaderi bulursun yoksa kader mi seni?
Hı?
Yani her şey bir nedenle oluyor.
Lütfen kes.
Bana tuhaf bir şey oldu ve onun ne olduğunu öğreneceğim. Belki de şu anda kaderimin eşiğindeyimdir. Değil mi? Ne? Bu da neydi? Ver de bakayım. Ver şunu bana.
Yanlış bir okuma. Şimdi kayboldu.
Hayır, ben bir sinyal gördüm.
Yanlış okuma. Bunu hissettin mi?
Hayır.
Bu büyük ve güçlüydü. Ve de tuhaf.
Bunu nereden biliyorsun? Bunu bilemezsin.
Kader Louis. Bu olabilir. Pekala Louis. Ekipmanı çalıştır. Şu işi bitirelim.
Peki su altına mı gireceksin?
Henüz değil.
Tamam, değerlere bakmamı ister misin?
Hayır, örgü yapmanı istiyorum. Bunu kendim halledeceğim.
Hayır, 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 ben hallederim. Tamam, ben hallederim.
Ver şunu bana.
Zeyn, tamamdır.
Versene.
Aman tanrım.
Seni ahmak.
Ne?
Bunu yaptığına inanamıyorum. Bunu nasıl kullanacağını bildiğini sanıyordum.
Ne diyorsun sen?
Onun ne kadar pahalı olduğunu biliyor musun? Şimdi peşinden suya atlamam gerekecek.
Kızlar, biraz daha peri pastası ya da kızıl şerbet.
Hayır, teşekkür ederiz.
Cleo'nun sizin evde neden bu kadar kaldığını anlamıyorum.
Aa, annem konuşmayı nasıl sever bilirsiniz.
Ama burada olanları biliyor. Yani bir midilliye kim karşı koyabilir?
Daha hızlı git hadi. Daha hızlı. Durma.
Bir noktaya değinebilir miyim Bay Sertori? Cleo son yıllarda biraz büyümüş olabilir. Yani kimle aynı kız sayılmaz, öyle değil mi?
Evet, doğru. Ama bütün kızlar midilli sever.
Ben Midilli'ye binmeye can atacak bir kıza benziyor muyum sizce?
Pek sayılmaz.
Bunu bir düşünün.
Çocuğun saçını bırak.
O kiralıktı Louis. Kiralık.
Özür dilerim. Daha kaç defa söylemem gerekiyor. Çok üzgünüm.
Sigorta karşılıyor olsa iyi olur.
Cleo. Cleo. Au. Cleo. Cleo.
Tamam. Tamam. Sesini alçalt biraz.
Endişelenme. Ed Bey'in benimle değil.
O halde neden fısıldıyorsun? Burada Zane'le ne yapıyorsunuz?
Uzun hikaye. Neden doğum günü partinde değilsin ki?
Harika. O aptal partiyi benden başka herkes biliyormuş.
Lütfen moralini bozma.
Söylemesi kolay tabii. Senin 6 yaşında olduğunu düşünen bir baban yok çünkü.
Hayır. Cleo, benimle saat 5.30'da Kasnet'te buluşmanı istiyorum. Ha?
Hey inek adam! Neredesin?
Cleo, Kasnet'te 5.30'da. Buradayım.
Ne yapıyorsun?
Doğanın çağrısı.
Tamam, sen aptalca bir şey daha yapmadan önce buradan gidelim hadi.
Sen sanki muhteşem bir insansın Zane.
Mutlu yıllar Cleo.
Tamam, hadi yardım et bana. Şuraları toplamaya çalışıyorum.
Alo?
Şu topu da al.
Louis.
Bu topu al. Topları ben topluyorum, tamam mı?
Aa, onu buldun mu?
Topluyorum, sıkıntı yok.
Tamam, topla dostum.
Evet, bu bir top.
Orada olacağına emin misin?
Şunları saymayı bırak.
Orada yani.
Bakın, sakin olun. Şurada toplamaya çalışıyoruz. Hazır mısın?
Ne için?
Hadi. Hadi gelsene.
Mutlu yıllar Cleo.
Mutlu yıllar Cleo.
Bunu siz mi yaptınız?
Neden paraya ihtiyacın vardı sanıyorsun? Mutlu yıllar Cleo. Kendimi tutamadım.
<laughs> Teşekkür ederim Louis.
Özür dilerim baba. Gitmek zorundaydım. Nedenini biliyorsun.
Louis beni de çağırdı. Parti nasıldı?
Çok güzeldi. Ama gelmedin. Gelmedin baba.
Ha, hayır. Artık küçük bir kız değilsin. Yani büyüyorsun. Beni arkanda bırakarak.
Ben hala senin kızınım. Ve her zaman öyle olacağım.
Sahi mi?
Belki renkli topların ilişkimizde bir ağırlığının olmasına gerek kalmayabilir. Ne dersin?
Anlaştık. Son bir defaya ne dersin?
Yarışalım.
We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go. All I want is just to live amongst the H2O. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld, land or sea. I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld, land or sea. The world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl. Come along, it just gets better. So much to do and just so little time. 'Cause it all depends on whether you wanna leave the land of us behind. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld, land or sea. The world's my